Ee, güzel bir yayın geçmesini diliyorum hep beraber. Ben çok keyifliyim her şeyden önce. Sizden işiteceklerim ve öğreneceklerim için çok keyifliyim. Ee, Sevil Hocam, siz İstanbul Adli Tıp Enstitüsü'nde yıllarca hizmet verdiniz. Yani aslında adaleti sağlamak için gösterdiğiniz çaba bu ülkede gerçekten herkes tarafından biliniyor. Bunu öğrencileriniz de biliyor ama öğrencilerinizin, yani üniversitedekilerin aslında bildiği bir şey daha var sizinle ilgili. Öngörü beceriniz. Yani siz adli tıp alanına benim bildiğim kadarıyla, lütfen yanlışsam beni düzeltin, yenilikler getirdiniz.
Estağfurullah.
Mesela böceklerle ölüm zamanını belirleme. Doğru mudur hocam?
Onu getiren ben değilim tabii ki.
Ya da yani bunun bunların geliştirilmesi burada.
Yani evet. Ba- yani evet, Türkiye'de bazı şeyleri ilk defa yapan bir ekibin başındaydım.
Evet.
Yani bunlardan bir tanesi tabii hiç kuşkusuz D N A analizleridir.
Evet.
Yani daha öncesi olmayan bir şey.
Hı hı. Evet. Bunu da söyleyecektim. Aynı zamanda e, yine barut, barutla ilgili değil mi? Barut.
Evet, öyle tezler de yaptırdık e, tabii ki.
Evet.
Yani çok ama yani bu sektörün içinde o kadar uzun yıllardır varım ki <laughs> yani elimizden geçmiyor estağfurullah.
Tevazu gösteriyorsunuz. Ama her şeyden önemlisi bu öngörünüze bugün biraz ihtiyacımız var bizim. Çünkü suç ve e, suçun biçimi de biraz değişti sosyal medya ile beraber, internetin kullanımı ile beraber.
Çok, çok. Tabii.
Hele ki öyle bir dönemde yaşıyoruz ki yani internetten ayrı kalmak mümkün değil. Bu Covid'le birlikte bütün bilgilerimiz burada. E, suçun da yani aslında işte e, akran zorbalığı, zorbalıklar, dijital zorbalık, bilgilerin yani dijital olarak yapılan soygunlar, e, stalker cinayetleri, yani suç büyük bir kısmı da artık sosyal medya ile ilgili.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Nereye gidiyoruz?
Yani,
Ne olacak bu halimiz?
yani şöyle, her kuşak e, daha önceki yılların daha güzel olduğunu söyler, nereye gidiyoruz der. Ben bunu elli yıldır duyuyorum. Yani her, herkesten bunu duyduk yani. Kendi büyüklerimizden duyduk.
Evet.
E, her zaman için yani her şey daha kötüye gidiyormuş gibi e, bir şey vardı da zaten, bir kanaat. E, aslında kötüye giden bir şey yok. Yani e, yeni teknolojiler, gelişen e, olanaklar ve o olanaklardan yararlan, yararlanan yerüstü ve yeraltı dünyası var.
Hmm.
Yani her ikisi de aynı şeyden yararlanıyor, aynı teknolojiden yararlanıyor. E, kimi zaman yeraltı dünyası bir adım daha öndedir.
Hmm.
Yani bizler e, peşi sıra koşturup yani çözmeye çalışırız. Yani onların ne yaptığını anlamaya çalışırız.
Ne, ne dersiniz? Bu yeraltı dünyasıyla neyi söylüyorsunuz Sevil Hocam?
Bütün tabii organize suçları, yani örgütlü suçları söylüyoruz.
Evet.
Ve de her türlü kaçakçılıktan tabii bahsediyoruz, silahtan, efendim e, nükleer maddeden e, tutun da e, çocuk istismarına, pornografiye, e, insan kaçakçılığına veyahut da her türlü sahte malzemenin gerçekmiş gibi pazarlandığı bir dünyaya şimdi mesela aşı satıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani sahte aşılar var. Çok dikkat etmek lazım. Yani internet dark web'de, yani karanlık web dediğimiz bölümünde her türlü aşı var.
Aa.
Yani Alman aşısı var, Çin aşısı var vesaire.
Ha, bu, bu çok önemli. Bu benim için benim için biraz yeni bir bilgi.
Yani çok, çok yani dikkat etmek lazım.
Evet.
Çünkü bunları satın alacak ve bunları size satmaya çalışacak olan insanlar olacak. Yani
E peki işte internet bunu kolaylaştırdı değil mi?
tabii tabii.
Bu bu anlamda yani insanlarla iletişime geçmeyi kolaylaştırdı.
Tabii.
Bulmayı, araştırmayı.
Evet ama daha önce de suç yok muydu? Vardı yani. Çok insan suç işledi her zaman.
Hı hı, hı.
Cezaevleri tepeleme dolu. Demek ki suç vardı her zaman için. Ee, sadece platform değiştirdi, şekil değiştirdi. Ee, yani e, şimdi bu fırsat var, bunu yapalım deniyor.
Deniliyor.
Yani ben kriminolojinin, evet tabii yani kriminolojinin çok değişik teorileri vardır.
Başka araçlar olabilecekti belki de başka zamanda.
Bunlardan bir tanesi tabii ki fırsat üzerine dayanır. Yani karşınıza bir fırsat çıkarsa eğer, suç işlemeye meyilliyseniz eğer o fırsattan yararlanırsınız bir şekilde.
Hmm.
E şimdilerde internet veyahut da çat çat kapı gelip de Sağlık Bakanlığı'ndan geliyoruz, İşte Alman aşısı istiyorsanız şu kadar euro deyip de yapacak olanlar da var, çıkar.
Onu diyebilirler.
Yani katiyen, evet.
Peki suç işlemeye meyil dediniz. Burada Gökhan Hocama sormak istiyorum. Nedir bu meyil? Yani kimler suç işlemeye meyillidir hocam? Kimlerin böyle bir potansiyeli vardır da işte aracı olarak gündemde her ne varsa onu kullanırlar.
Ya tabii suçu nasıl tanımladığımıza da bakar biraz. <laughs> Çünkü çağlar boyunca da, coğrafya boyunca da, coğrafyalar arasında da değişkenlik gösterebilir.
<laughs> Evet, evet. Hepsinden önce.
Değişkenlik. Bu değişkenliğin içinde ama suç hani kötülük içeren, şiddet içeren ve istenmeyen bir davranış olarak kabul edeceksek aslında kestirmeden gitmek isteyenler yapar. Özeti budur.
Ha.
Yani çünkü bu hayatın içinde bir şeyleri elde edebilmek için, para kazanmak için, bir düzgün bir hayat kurmak için çok zahmet çekmemiz gerekir.
Hmm. Hmm.
Çok bedel ödememiz gerekir ve bu bedel bizi insanlaştırır, bizi insanlarla ilişkide bambaşka yerlere taşır ama bedeli de ağırdır, zordur, zahmetlidir.
Hmm.
Bunu yapmak yerine etrafından dolanmak isteyenler hep çıkar. Bu işin etrafında göğüs göğüse o mücadelenin içine girmek yerine etrafında, etrafından dolanmak isteyen herkes suç işlemeye başlar.
Hmm. Suç işlemek.
Yalan söylediğiniz anda başlar örneğin. Bir şey elde etmek için Doğruyu söyleyip doğrunun içinde onu elde etmeye çalışmak güçtür.
O zaman yalan bir suç mudur?
E, yalan bir başlangıçtır herhalde. <laughs> Bir suça da gidebilir.
<laughs> Suçun başlangıcıdır.
White lie dediğimiz işte öyle sıradan yalanlar şeklinde de kalabilir tabii.
Peki o zaman burada söylemek istediğiniz suç aslında bir ödül et, elde etmek için bir motivasyon mudur? Yani sonunda bir ödül, ulaşılması gereken bir şey var mıdır suçun için?
Varsayılan bir ödül var.
Hmm, hmm.
Varsayılan bir ödül var ama ben hep şunu söylerim. Yani zar tutmak zar tutanı değiştirir.
Ha.
Yani e, tavla oynarken zar tutuyorsanız oynadığınız oyunun stili de değişir. Aldığınız keyif de değişir. Siz de değişirsiniz.
Hmm.
Ruhunuz da değişir. Dünyadaki varoluşunuz ve kendinize bakışınız da değişir. Çok teknik e, şeyler söylemek istemiyorum aslında. Ruhsallığınızda aslında bir yalan yer yaratırsınız. Yani bu mış gibi, öyleymiş gibi bir yer yaratırsınız.
Hmm.
Ve bunun da mahkumu olursunuz. Kafeste kalırsınız yani.
Yani bir öncülü ve ardılı yok. Bazen bir motivasyonla başlayan suç işleme eğilimi aslında bir süre sonra kişinin kendi benliğinde de bir değişim yaratıyor galiba.
Hmm.
Bundan mı bahsediyorsunuz hocam?
Yani şöyle bir şey demeyeceğiz tabii ki. Bir insan sabahleyin uyanıyor, ben bugün acaba ne suç işlesem diye düşünmüyor.
<laughs> Bir ödül var.
<laughs> Yani bir şey yok tabii.
Bir şeye ulaşmak için o suçu işliyor. Evet.
Yani şiddet bazen böyle e, görüntülerle karşımıza çıkabilir. Yani ne, nerede, kime patlayacağı belli olmayan bir hal içinde olabilir bazen insanlar. Ama bunlar o kadar da sık şeyler değildir. Buradaki konu şu, biz birlikte yaşamaya mecburuz işte insanlar olarak.
Değil mi?
Birlikte yaşamaya mecburuz. Hayat zorludur. Bizim için de zorludur. Çok zorludur. Zekamıza, ürettiğimiz medeniyete rağmen güçtür. Bir metaforla hakikaten bu aslında kar fırtınasının ortasındaki penguenlerden farkımız yok.
<laughs> Çok güzel.
Birbirine sokularak ancak hayatta kalabiliriz. Bu benim metaforum değil aslında. Bir psikanalist, çok sevdiğim bir sosyoloğun metaforu. Hiç farkımız yok. Ve başka türlü hayatta kalamayız. Yani
Tabii ama ben kirpileri metafor olarak kullanmayı tercih ederdim.
evet.
Yani belli bir yere
Biz, biz mi öyle
<laughs> Bir de
kadar.
olduk hocam?
evet doğru. Bir de belirli bir yere kadar.
Belli bir yere kadar tabii.
Çok
Tabii.
Belli bir yere kadar.
sokulmak bazen iyi olmuyor mu?
Tabii yani ben Freud'un Freud'un metaforu bu.
Batar yani.
Yani bir, bir yere kadar getiriyor.
Evet.
İki kişi ihtiyacı var birbirine ama bir yerden sonra dikenleri birbirlerine batıyor. Yani onun da bir şeyi var.
Sınır, bir ayarı ve
Ayarı var.
Ay, ayarı var.
sınırı da var.
Evet.
Ya.
Evet.
Doğru.
Onun için penguenler kadar samimi zaten olmaması gereken bir dönemdeyiz de yani.
Belki ki olmayalım diyorsun. Özellikle pandemide.
Özellikle şimdi.
<laughs> Pandemide sosyal mesafede.
<laughs>
En azından bazı insanlar dikenlerini batırmadan daha yakın olabiliyorlar diyelim. Yani çok daha yakın, birinci derece yakın olan insanlar ama yine de dikenler batar malum.
Evet.
Tabii ki çok haklı hocam. Ee, yani böyle bir hayatın içinde, bir arada yaşayabilmek için de kendi aramızda bazı kurallar üretmek zorundayız. Bunun başka yöntemi yoktur ki. Bu kurallar da ister istemez e, birincil hazlarımızı ya ertelememizi ya da tümüyle vazgeçmemizi gerektirir.
Hmm. Hı hı.
Aklınız eseni yapamazsınız. Yaparsanız bir arada duramazsınız. Dolayısıyla e, nefsinizden fedakarlık edeceksiniz, yani eskilerin tabiriyle.
Hmm.
Nefsinizden fedakarlık edeceksiniz ki o kurallara uyum sağlayacaksınız. İşte suç tam da bu noktada çıkar. Hazzı erteleyebilmek, ertelemek ya da ertelememek.
Hmm.
Bedelini ödemek ya da ödememek tam da bu noktada çıkar. Bana ne der biri yani. Bana ne der? Yani ben bunu istiyorum, alacağım. Yani dolayısıyla bunun önündeki kural beni ancak engelleyen bir maniadır. O benim içselleştirdiğim, vicdanıma yerleştirdiğim bir konu değildir.
Hmm.
Yani tabii Freud'dan girince hoca ben de oradan devam edeyim
Yok, yok.
<laughs> Yok, yani.
dedim. Oradan devam edeyim. E, Freud'a göre böyledir.
<laughs>
Yani uygarlık hazzımızı ertelememizi ya da men etmemizi gerektirir.